Menekşe hamile.
Gittin kanadı kırık kuştum, sustum sözlerine küs.
Kalbim beni ele geçirdiğinde seni affetmek için sebep arıyorum. Benim kızıma yeni baba olduğun gün başka bir kadından çocuk yapıyorsun.
Hani kırılırsın siyaha nöbet nöbet geceler boyunca.
Benim tahammülüm çok. Ama o kadar da çok değil be Sancar.
O ne demek?
Dün güne dize gelince, yürek acılara doyunca, o tez dönüşün geç olunca kendime tahammülü öğrendim.
Adını bir daha anmayacağıma. Nasuh tövbesi olsun mu? Olsun.
Kördüm, bilendim, seni unutmayı öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim. Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim. Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan, vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımdan. Korkma, kimseye ödenecek borcum yok. Yok saymayı ben senden öğrendim.
Otello nasıl beyaz mendil yüzünden karısını öldürdüyse ben de bir kırmızı kuşak yüzünden seni ölüme gönderdim değil mi?
Nare'yi ağlatacaksın ya. Sana yemin olsun. Gözünün yaşını silerim. Çenesine düşmesine izin vermeden. Yanağından silerim.